Bir de ters taraftan durun şöyle.
Evet.
Evet.
138 kiloydum. Şimdi 69 kiloyum. Tüp mide ameliyatı geçirdim. Tüp mide ameliyatı sayesinde hani belirli istediğim kiloya ulaşabildim. Tabii sadece tüp mide ameliyatıyla değil, spor da yaptım. Hani 3-4 ay boyunca sürekli bir şekilde düzenli olarak yüzme. Hani etlerin sarkmaması için. Onun dışında yememe dikkat ettim. Hani düzenli yedim. Orada listede ne veriliyorsa onu yedim. Onun dışında çıkmadım kesinlikle. Ya küçüklükten beri zaten kilolu bir insandım. Hormon problemlerim vardı. Hani çok kilo almıştım. Hayalimdi yani küçüklükten beri zayıflamak. Baktım sporla falan olmuyor, diyetle olmuyor. Hani çok denedim spor yapmayı, diyet yapmayı. Hani belirli bir kiloya kadar verebiliyorum. 10-15 kilo kadar. Daha fazlasını veremiyordum. Öyle de olunca tüp mide ameliyatına başvurdum işte.
Yani
Ülkemizde biliyorsunuz kilolu insanlara karşı hep ön yargı var yani böyle insanlar bir garip bakıyor. Yıllarca zaten hani küçüklükten beri dalga geçile geçile bir hal oluyordu.
ne diyorlardı?
Hani kilolu insanlar nasıl dalga geçiliyor ki zaten? Zaten ona bakışıyla bile fark edebiliyorsunuz. Yani size bakışıyla bile anlayabiliyorsunuz ne olduğunu. Hani çeşitli hayvan gruplarına benzetiyorlardı öyle söyleyeyim eskiden. Ama şimdi çok şükür.
O bakışlardan mı rahatsız oldunuz?
Hem o bakışlardan rahatsız oldum hem de artık hani zorlanıyordum. Her şekilde zorlanıyordum. Kıyafet bulmakta olsun, hani kendi başıma bir iş yapmakta olsun her şekilde zorlanıyordum. Hayatımda çok şey değişti. En basit örneği hani bir mağazaya girdiğimde bedenime göre bir kıyafet bulabiliyorum yani. Eskiden böyle bir sorunum vardı. Bulamıyordum, giriyordum, bakıyordum. Üzerime göre olanı bulamıyordum. Bulamadığım gibi de moralim bozuluyordu. Şimdi istediğim her yerde her alışveriş yapabiliyorum. Hani insanların bakışları değişiyor. Hani beğenilen bir insan oluyorsunuz her şeyden önce. Şöyle bir baktıklarına bir daha bakıyorlar. Öyle söyleyeyim.
Sportif faaliyetlerinde yapınca oldukça fit bir görüntüde. Özellikle de Çukurova bölgesinde bu oran daha yüksek. Antep'ten Mersin'e kadar uzanan bantta. Hastayı karşımızda hakikaten hani bir süre sonra kilo vermiş haliyle diğer hastalıklarından kurtulmuş, aşırı hamur ve yağlı yemekler ve tatlı kültürü malum. Hani tüp mide ameliyatında bu laparoskopik teknikte 4 ya da 5 tane 1 santimlik delikten özel cerrahi aletler yardımıyla midenin yaklaşık %75-80'ini karın dışarısına alıyoruz, çıkartıyoruz. Mideyi ince uzun bir tüp haline getiriyoruz. Burada iki tane temel kilo verdirme fonksiyonu var. Birincisi midenin genişleyebilme kapasitesi yok oluyor artık tüp haline geldiği için. Hastalar az yemek yiyorlar. Yemek yer yemez doyuyorlar. Yani erken doyma. İkincisi de midemizin çıkardığımız kısmın içerisinde bir hormon var. Bu bizim açlık hormonumuz, iştah hormonu da kabul edilebilecek bir hormon. Bizleri acıktıran hormon. Çıkarılan mide kısmından salgılanıyor bu hormon. O kısmını çıkardığımız için bu hormonun vücuttaki düzeyi de çok düşüyor. Böylece daha az acıkıyoruz ve yemek yediğimiz zaman da doyuyoruz. Üzerine diyeti ve sporda yaptığımız zaman böyle ideal görüntülere kavuşabiliyoruz gerçekten.
Herhangi bir sağlık problemine neden oluyor mu bu?
Şimdi tabii şişmanlık ameliyatlarının çok iyi irdelenmesi gerekiyor. Şişmanlık ameliyatlarında benim vereceğim ana mesaj hastaya göre hastanın yapısına, kilo durumuna, fiziksel durumuna, yaşına uygun şişmanlık ameliyatını seçmek. 4 ya da 5 tür ayrı şişmanlık ameliyatı var. Bunlar içerisindeki en masumu söyleyebileceğimiz tüp mide ameliyatı olarak görüyorum ben.